İki pedaldan hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi bir model Bisan yol bisikletlerini önce inceliyor, sonra fiyat bilgilerini veriyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolar geldiğinde hem haberdar olabilir hem de bana destek olmuş olursunuz. Hadi şimdi videomuza geçelim. İlk bisikletimiz All Trail Eco Claris. Alüminyum altı bin altmış bir serisi kadro, karbon maşa, Alex Rims jantlar, C S T Pika lastikler ve full grup set olarak Shimano Claris tercih edilmiş. sekiz çarpı iki vitesli bir bisiklet, on bir otuz iki arkada dişli, ön tarafta da elli otuz dört ayna kol var. on bir virgül otuz beş kilogramlıkta bir ağırlığa sahip. Fiyatı ise beş bin altı yüz altmış beş T L. Bir üst seviye yani Sora setli olan modeline geldiğimizde de yine kadro, maşa, jant ve lastik olarak özellikleri birebir aynı. Bu sefer fren olarak mekanik disk fren tercih edilmiş. Onun haricindeki grup setin tamamı Shimano Sora'ya ait. dokuz çarpı iki vitesli bir bisiklet. Ağırlık da yine on bir virgül otuz beş kilogram. Bisikletin fiyatı düz altı bin T L. G R X dört yüz serisine geldiğimizde yine altı bin altmış bir serisi bir kadro, karbon maşa. Bu sefer Shimano R S yüz yetmiş bir jant seti, Maxxis lastikler, e, full grup set olarak G R X dört yüz ve onun haricinde de on virgül altmış sekiz kilogramlık bir ağırlık bizleri karşılıyor. dokuz bin sekiz yüz elli T L'lik de bir fiyatı var bu bisikletin. G R X altı yüze geldiğimizde yine full grup set olarak G R X altı yüz tercih edilmiş. Hidrolik disk frenli bir bisiklet, R S üç yüz yetmiş jant seti, Maxxis lastikler, on virgül altmış sekiz kilogramlık da bir ağırlığı var. Bu arada ayna kol oranlarını merak edenler için de kırk altı otuz ayna kol var. Bu bisikleti alanlar, e, benim bildiğim kadarıyla Instagram'dan falan da takip ediyorum. Bu arada beni de Instagram'dan takip etmek isterseniz videonun açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Instagram'da takip ettiğim hesapların çoğu bu bisikleti ikili ayna kol yerine, e, tek yaprak ayna kola, yani Deore X T'lere falan geçip tek yaprak ayna kol şekliyle kullanıyor. Daha memnun olduklarını duyuyorum. Bence siz de alacaksanız öyle bir değişiklik yapabilirsiniz. Fiyatını da hemen söyleyeyim sizlere. All Trail G R X altı yüz serisi on üç bin, pardon, on iki bin üç yüz doksan T L, özür dilerim. on iki bin üç yüz doksan T L. G R X sekiz yüz ona geldiğimizde bu sefer, e, Rapid Red beş yüz serisi jantlar var. Shimano'nun jantları değil bu sefer.
Maxxis lastikler, G R X sekiz yüz on, R X sekiz yüz on full grup set, hidrolik disk fren, on bir kırk iki arkada ruble, önde ise tek yaprak kırk iki dişli bir ayna kol var. on virgül altmış sekiz kilogramlık da bir ağırlığı var bisikletin. Fiyatına bakıyorum, on beş bin yüz T L'likte bir fiyatı var. Evet, şimdi yirmi dört jantlı bir çocuk yol bisikletine geldik. R X dokuz bin. Bu sefer gravel'ları bitirdik, artık düz normal yol bisikletlerine geldik. Yine altı bin altmış bir serisi kadro, çelik maşa, çift kat jantlar, alüminyum, Vanda lastik, e, vites kolu olarak microshift bir çarpı sekiz, ağırlık olarak ise on virgül altmış iki kilogramlık bir ağırlık var. Bisikletin fiyatını da hemen sizlere söyleyeyim. Bisikletin fiyatı iki bin dört yüz elli T L. Bir sonraki bisikletimiz R X dokuz bin yüz Fitness. Yine alüminyum kadro, alüminyum maşa, alüminyum çift kat jantlar, lastik olarak Michelin tercih edilmiş. Vites kolları R iki bin. E, arkada arka aktarıcı olarak Claris tercih edilmiş. Ön aktarıcı olarak da yine Claris R iki bin var. Ağırlık on bir virgül seksen altı kilogram. Bisikletin fiyatı ise üç bin üç yüz doksan T L. R X dokuz bin iki yüz Tourney'e geldiğimizde e, zaten adından da anlayacağınız gibi Tourney setli bir bisiklet var. Tourney, e, özelliğine bakayım. Tourney A sıfır yetmiş, e, modelli normal giriş seviyesi Tourney setli bir bisiklet. on nokta üç kilogramlık ağırlığı var. Bisikletin fiyatı da dört bin iki yüz elli T L. Şimdi ise R X dokuz bin iki yüz Claris'e geldik. E, bir arkadaşımın da babası bu bisikleti kullanıyor ve çok memnun olduğunu biliyorum. Alüminyum kadro, alüminyum maşa, Alex Rims jantlar, Michelin lastikler, Shimano Claris R iki bin fren vites sistemi full grup set. Ağırlık ise on nokta üç kilogram. Bisikletin fiyatı dört bin altı yüz T L. R X dokuz bin beş yüze geldiğimizde farkındaysanız dokuz bin üç yüz bu sene maalesef yok. dokuz bin üç yüzü de, e, bizim ikipedal grubundan Mert abi kullanıyor. Mert Şeker. Kendisine de buradan çok selamlar. Videoyu büyük ihtimalle izliyordur. R X dokuz bin beş yüze geldiğimizde altı bin altmış bir serisi alüminyum kadro, karbon maşa, Alex Rims jantlar, Michelin Pro serisi lastik, Shimano Full Group Set yüz beş, ağırlık ise dokuz virgül kırk sekiz kilogram, yani dokuz buçuk kilogram. Bisikletin fiyatına hemen bakıp söylüyorum. Bisikletin fiyatı sekiz bin iki yüz T L.
Grand Tour Eco Claris'e geldiğimizde yine alüminyum kadro, karbon maşa, Alex Rims jantlar, Michelin Pro serisi lastikler, full Shimano Group Set Claris ve on kilogramlıkta bir ağırlığı var. <clears throat> Bisikletin fiyatı dört bin dokuz yüz elli T L. Aynı bisikletin Sora setli olanına geldiğimizde de yine özellikler birebir aynı. Tek fark grup set olarak Sora tercih edilmiş. Hemen sizlere fiyatını söylüyorum. Bisikletin fiyatı beş bin yedi yüz elli T L. Grand Tour yüz beşe geldiğimizde, Shimano yüz beş setli olan modele geldiğimizde yine özellikler tamamen aynı. Tek fark grup set. Grup seti Shimano yüz beş. Ağırlık olaraksa dokuz buçuk kilogramlık bir ağırlığı var. Bisikletin fiyatı sekiz bin sekiz yüz elli T L. Bu arada bu fiyatları nereden bakıyorsun falan diyenleriniz olabilir. E, fiyatları da sizlere niye vermiyorum? Çünkü fiyatlara bakıp video çekiyorum. E, videolar bittikten sonra sizlere fiyatları bir linkle vereceğim. Bir mağazada buldum. Hem benim yoğun araştırmalarım sonucu hem de birkaç arkadaşımın da yardımıyla bir mağazanın internet sitesinde buldum ve listeyi indirdim. Evet, Mitra Rim Brake yüz beş bisiklete geldiğimizde karbon kadro, karbon maşa, F S A Team otuz beş jant seti, Michelin Pro serisi lastikler ve full grup set olarak Shimano yüz beş. Ağırlık ise yedi buçuk kilogram. Hemen fiyatını da söylüyorum. on üç bin yedi yüz elli T L'likte bir fiyatı var. Az önceki bisikletin Ultegra setli olanı, yani bir üst seviye olanı grup set olarak. Yine tüm özellikler aynı. Tek fark Ultegra grup set tercih edilmiş. R sekiz bin on grup set tercih edilmiş. Ağırlık da yine yedi buçuk kilogram. Bisikletin fiyatına baktığımda on dokuz bin iki yüz elli T L'lik bir fiyat görüyorum. Evet, şimdi Mitra, Mitra Disk Ultegra'ya bakıyoruz. E, bu arada şu an görselde disk fren olmayan bir bisiklet görüyorsunuz. V frenli bir bisiklet. E, bisikletin görseli doğru, isimler yanlış yazılmış. E, bisikletin yine full özellikleri aynı fakat grup set olarak Ultegra tercih edilmiş. sekiz virgül on iki kilogramlıkta bir ağırlığı var. Fiyatını da sizlere söyleyeyim. Bisikletin fiyatı yirmi bin beş yüz T L.
Bu sefer T T bir modele geliyoruz. Burada Route modeli bizleri karşılıyor. Karbon kadro, karbon maşa, Campagnolo Zonda jant seti, Michelin Pro serisi lastikler, e, vites fren kolu olarak, e, ve full grup set olarak ak-, arka ön aktarıcılar dahil tüm hepsi Shimano Dura-Ace. Bisikletin ağırlığı ise sekiz virgül iki kilogram. Fiyatına bakıyorum, yirmi dört bin beş yüz T L'likte bir fiyatı var bisikletin. Reload Rim Brake yüz beş bisiklete geldiğimizde, e, bu arada Rim Brake sanırım papuç fren tarzında bir şey anlamına geliyor. Büyük ihtimal papuç fren. Çünkü şuradan fren sistemi özelliklerine baktığımda herhangi bir hidrolik disk veya mekanik disk yazmıyor. Karbon kadro, karbon maşa, e, Campagnolo, e, ne? Shirorocco jant seti güzelmiş ismi. Shirorocco. Hoş bir isim. E, Michelin Pro serisi lastikler. Full grup set olarak yüz beş, ağırlık ise yedi virgül altmış altı kilogram. Bisikletin fiyatı on beş bin yedi yüz elli T L. Bu arada içinizden diyorsunuz büyük ihtimal ne kadar artmış ya da bu bisikletlerin fiyatı niye bu kadar yüksek? Yani her bütçeye uygun bisikletler var arkadaşlar. Kimisine göre otuz bin T L uygun bir bütçe oluyor. Kimisine göre üç bin T L uygun oluyor. Artık ora herkesin kendisine kalmış bir şey. Bu sefer de V frenlinin Ultegra modeline bakıyoruz. Full grup set Ultegra, hemen fiyatı söyleyeyim. on dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Reload Disc yüz beşe geldiğimizde, evet, özelliklere şöyle baktım. Yine full özellikler hepsi aynı az öncekiyle. Ee, bu sefer yüz beş grup setli bir bisiklet var. Ve disk frenli bir bisiklet. sekiz virgül yirmi dört kilogramlıkta bir ağırlığı var. on dokuz bin yedi yüz elli T L'ye bu bisiklet satışta. Bu arada sizin en çok hoşunuza giden model hangisiydi? Hangisi? Ee, onu aşağıya yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Reload Disc Ultegra'ya baktığımızda full grup set olarak Ultegra görmekteyiz. Onun haricinde de tüm özellikler zaten aynı. Biraz hızlı hızlı gideyim. Çünkü çok fazla bisiklet var hala. Bakıyorum. Hangisiydi? Ultegra Disc. Pardon şu. Reload. yirmi üç bin T L'lik de bir fiyatı var. Düz yirmi üç bin T L.
Bu okunuşuyla, telaffuzuyla Unique yüz beş serisi bisiklete baktığımızda lastikler Vittoria, tek fark onu görebildim. Full grup set yine yüz beş. Ağırlık da yedi buçuk kilogram. Fiyatı hemen sizlere söyleyeyim. on dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Aynı bisikletin Ultegra setlisine de baktığımızda yine Ultegra full grup set görmekteyiz. Bunun da fiyatını söyleyeyim. yirmi dört bin iki yüz elli T L. Bu sefer de D I iki modelini görüyoruz. Bu D I ikiye e, kablosuz diyenler var, kablolu diyenler var. Ben bizzat bu grup seti görmedim ama sizin bir kesin bilginiz varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Benim bildiğim kadarıyla arka aktarıcı, pardon, e, ön aktarıcı kablosuz, arka aktarıcı kablolu ama e, doğrusunu bilen varsa aşağıya yazarsa sevinirim. Ben de bilgilenmiş olurum. Bisikletin fiyatını da sizlere söyleyeyim. Bisikletin fiyatı otuz dört bin sekiz yüz T L. Evet, şimdi aynı bisikletin yine Dura-Ace setlisi. Fiyatına bakalım. Bisikletin fiyatı kırk iki bin dört yüz seksen T L. Ve son bisiklete, ayrıca benim de en çok sevdiğim Bisan yol bisikletine geldik. Burada bizleri Praetor Dura-Ace karşılıyor. Bu bisikletin özelliklerini sizlere sayacağım. Çünkü benim çok sevdiğim bir bisiklet. Ee, sahip olmayı gerçekten istediğim bir bisiklet. Zaten rengi de beni cezbeden şeylerin başında geliyor. Kadro karbon, maşa karbon. Jant olarak Shimano Dura-Ace R dokuz bin yüz yetmiş. Lastikler Shimano Pro, pardon Shimano, aklım Shimano'ya gitti. E, lastikler Michelin Pro serisi dört modelli lastikler Pro dört. Fren sistemi hidrolik disk fren Dura-Ace. Ruble yine Dura-Ace'in on bir otuz rublesi. Zincir yine Dura-Ace'in. Ön aktarıcı Dura-Ace, arka aktarıcı Dura-Ace dokuz bin yüz. Ön arka jant göbekleri yine Dura-Ace. Ayna kol elli üç otuz dokuz Dura-Ace. Orta göbek B B doksan iki tire kırk bir B, böyle değişik bir ismi olan yine Shimano'nun da büyük ihtimal Dura-Ace serisine ait bir orta göbektir. Gidon karbon, jant ölçüsü yedi yüz C zaten biliyorsunuz. E, Sele Pro'nun Pro markasında Türkiye'ye Shimano Türkiye'ye getiriyor. Onu da söylemiş olayım. Ağırlık olarak da yedi virgül seksen dört kilogramlık bir ağırlığı var. Peki Bisan'ın en pahalı bisikletinin fiyatı ne kadardır? Şu an lütfen bu videoyu durdurun, aşağıya yorumlara yazın. Şimdi bu sorunun cevabını sizlere veriyorum. Hazırsanız Bisan'ın iki bin yirmi bir model bisikletleri arasındaki en pahalı yol bisikletinin fiyatını açıklıyorum.
Bisikletin fiyatı kırk dokuz bin beş yüz altmış T L. Evet, yuvarlarsak elli bin T L. elli bin T L'ye de, e, yani dört tane bu bisikletten almak yerine gidip bir araba alabilirsiniz. Ama zaten sanmıyorum herkesin kolay kolay dört tane bu bisikletten alabileceğine. Zaten Bisan da büyük ihtimal bunu sınırlı sayıda falan üretmiştir. Kendi yarış takımında bile ben Predator serisini görmedim. R C serisi kullanıyor. Pardon, R X serisi kullanıyorlar. Evet arkadaşlar, başka güzel videolarda görüşmek üzere. Bu haftalık da benden bu kadar. Umarım video yararlı olmuştur. iki bin yirmi bir Bisan yol bisikleti almak istiyorsanız sizlere burada fiyatları hiçbir yerde açıklanmamışken ben ilk defa açıklamış oldum. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.